İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse Alfaş, Alfa, Alfas, Alfa Solar Enerji Sanayi arkadaşlar. Hissede şu aşamada direncimiz üç yüz altmış sekizmiş. Direncimizi arkadaşlar langur lungur kırmış. Tabi yukarı doğru bir hamlesini gerçekleştirmiş gibi duruyor. Şimdi hisse daha önce temettü verdiği için ufak bir düzeltme yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şunları bir silelim. Direncimiz yukarı doğru kırmış. Yeni direncimiz, daha doğrusu eski direncimiz dört yüz altı. Hisse mavi trend çizgisinde kırmış. Daralan üçgen pozisyonundan dolayı burada herhangi bir olumlu bir tarafımız yukarı doğru mavi trend çizgisi boyunca yukarı çıkması. Başka bir olumlu durumumuz yok. Hissede bildiğiniz gibi bedelsiz sermaye arttırımı haberi tek başına yetti. Başvuru haberi tek başına şahlanmasına yetti gibi gözüküyor. Şimdi buradan bakacağımız zaman arkadaşlar başka nelerimiz var? Şöyle hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Hedefimiz şu aşamada çanağın eğer burası olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yani şuradaki e, dip, şuradaki oluşumdan dolayı hedefimiz altı yüz otuz dokuz nokta yetmiş beş arkadaşlar, onu söyleyelim. Tabi bunu tek başına yeterli değil, hacimle beraber yapabilmesi lazım. Hacim buna izin verirse mümkünse yukarı doğru bir hamle yapabilir. Direncimiz dört yüz altı, desteğimiz üç yüz yirmi dört, iki yüz seksen altı ve iki yüz yetmiş bir olarak karşımıza çıktı. Hemen R S I'mize baktığımız zaman R S I'de herhangi bir pozitif uyumsuzluk ama yok ama yukarı yönlü bir hareket devamı gelecekmiş gibi duruyor. Günlüğümüze baktık. Şimdi saatliğimize baktığımız zaman saatlikler arkadaşlar herhangi olumlu veya olumsuz diyebileceğimiz şu aşamada bir durumumuz söz konusu değil. Ve gelelim hemen arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacim değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için arkadaşlar şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza durdu diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? üç yüz yirmi altı nokta doksan sekiz. Bizim fiyatımız üç yüz yetmiş sekiz arkadaşlar. Bollinger bandının oldukça üstünde kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Zaten hisseye baktığımız zaman arkadaşlar bugün endeksin üzerine yine getiri sağlamış. Evet, yukarı doğru baktığımız zaman üç yüz doksan yediyi zorlamış ama dayanamamış. üç yüz yetmiş sekize kadar endeksle beraber, endeksten dolayı arkadaşlar aşağı bir gevşeme yaşanmış gibi sanki. Ve gelelim hemen arkadaşlar Bollinger olumlu dedik ama tabi burada e, yukarıda sınırda kalması bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Çünkü üst noktası arkadaşlar üç yüz yetmiş sekiz tam düz fiyatımıza baktığımız zaman üzerine hafiften kapatmış. Dikkatli olmakta fayda var. Bir düzeltme hareket yapıp da bizleri üç yüz altmış ikilere kadar getirebilir. Ve gelelim arkadaşlar hacme. Bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz iki milyon üç yüz doksan bin iken fiyat yukarı çıkarken hacim iki milyon üç yüze düşmüş. Bu da bizim için biraz aslında sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, fiyat yükselirken hacmin artmaması ki zaten dün tavandan dolayı hacim artmadı. Netice arkadaşlar olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Bir düzeltmeyi peşinden getirmesi gerekir diye düşünüyorum. Ichimoku olumlu, fiyat hacim, Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacim arkadaşlar olumsuz olarak karşımıza çıktıktan sonra Alfaş'tan sonra diğer bir hissemiz arkadaşlar Koç Holding'e bakalım hemen. Koç Holding'de nedir ne değildir. Bu da arkadaşlar uzun zamandır ilk defa en çok aranılan hisselerin içine girdi.
Şimdi bakın direncimiz yüz ikiymiş arkadaşlar. Gelmiş direncimize kafa atmış. Yavaş yavaş gevşeyecek gibi duruyor. Destek olarak da arkadaşlar düşemediği bölgeye destek olarak alırsak yetmiş sekiz nokta doksan desteğimiz var. Üst tarafta direncimiz yüz iki dedik. yüz iki dışında başka direnç yapabilecek bir yeri var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Bakın şöyle ikili tepe yapmış ama arkadaşlar inşallah aşağı doğru salmaz ki genelde ikili tepeden sonra aşağı doğru bir hızlı bir salış oluyor. İkili dipte olduğunun tam tersi. Şimdi arkadaşlar ola ki çıkmaya çalışırsa şunu da bir silelim hemen şurada. Ola ki yukarı doğru çıkmaya çalışırsa hedefimiz şu aşamada yüz yirmi dörtler olarak karşımıza çıktı. Bu da takip edilecek bir nokta diye söyleyelim. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Neden? yüz yirmi dört arkadaşlar mavi trend çizgisinin bugünkü değeri olarak karşımıza çıkıyor. Ay bir hafta sonra belki bu olacak kaç? yüz yirmi yedi olacak arkadaşlar. yüz yirmi dört dediğimiz hedef. Çünkü hareketli bir e, direnç olarak karşımıza çıkan bir durum aslında bu trend çizgisi. Gelelim hemen bunları söyledikten sonra direncimiz kaç dedik? yüz iki, desteğimiz yetmiş sekiz nokta doksan, yetmiş bir ve altmış üç. Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası seksen dört. E, fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar fiyatımız yüz. Yani oldukça üstünde arkadaşlar, dikkat etmekte fayda var. Bir düzeltme harekatı gelebilir. Ona özellikle söylemekte fayda var diyelim ama olumsuz değil. Hacme baktığımız zaman şuradaki yükselmeden önceki hacmimiz otuz milyon lotken fiyat yükselirken hacim kırk iki milyon lot çıkmış. Ve bu da bizim için olumlu arkadaşlar. otuzdan kırk ikiye çıkan hacim fiyatla beraber yükselmiş. Olumlu arkadaşlar. Hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu diyelim. R S I'mize baktığımız zaman herhangi bir günlükte pozitif uyumsuzluk yok. Saatliğimize baktığımız zaman da arkadaşlar saatte de aslında çok da ciddi herhangi bir durum söz konusu değil. Dediğimiz gibi arkadaşlar eğer burası ikili tepe ise yandım. Yandık daha doğrusu ama yok. Hacimle beraber yükselmesini umut ediyorsak arkadaşlar şurada baktığımız zaman yüz yirmi üçler yüz yirmi dörtler bizim için hedeflenecek bölge olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Ve Koç Holding'den sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz Sasa. Sasa da arkadaşlar bayağıdır yani e, en çok aranan hisselerden demek ki çok fazla takip edeni var. Şimdi arkadaşlar Sasa'da daha önce yüzde yüz altmış iki hedeften bahsetmiştik. Şu andaki bugünkü değeriyle, rayiç değeriyle arkadaşlar yüzde yüz otuz bir nokta on beş hedef bölgesi olarak karşımıza çıkan bir potansiyelimiz var. Neresi, ne demek bu? yüz elli ikiye kadar arkadaşlar altmış beşten yüz elli ikiye kadar böyle bir yüzde yüz otuz birlik bir potansiyel artış olma ihtimali var. Bir günde tabii olacak bir şeyin imkanı yok. Şimdi daha önce de arkadaşlar söyledik ama belki kale aldınız, belki kale almadınız. Bakın şuradaki e, Bollinger bandı vardı arkadaşlar. Bakın dün altmış dokuz nokta altmış üç direncine kafasını vurdu. Hisse aşağı doğru, ister istemez aşağı doğru indi. Şimdi aşağıda desteğimiz elli iki, kırk üç, otuz sekiz. Direncimiz olarak da altmış dokuz ve seksen iki dirençlerimiz var.
Bollinger Bandı'nı dün çok zorluyordu arkadaşlar. Bakın orta nokta dün baktığımız zaman kaçmış orta noktası? Pardon, üst sınırı altmış altı nokta yetmiş yedi. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman dün altmış altı nokta otuz, yani Bollinger Bandı'nı zorlamıştı. İster istemez aşağı doğru bir düzeltme yapma ihtiyacı gördü ki bu sağlıklı olan, onu özellikle söyleyelim. Ha, yeter ki fazla düşmesin arkadaşlar. Bugün neredeyse endeksle beraber hemen hemen aynı yakın. Yani biri eksi sıfır nokta altmış, endeksimize sıfır nokta otuzlu bir değer. Çok ciddi bir sıkıntı yok. Şu aşama arkadaşlar normal olması gerekeni yapıyor. Rahat olmakta fayda var. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında düzeltmeyi biraz yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. elli bire kadar düzeltme yeri var. Zaten elli iki direncimiz de şu aşamada burada duruyor. Ama tabii bu hani gidip de bizim otuz sekiz lira yarın gün düşecek de anlamına gelmiyor. Hissenin yönü şu aşamada yukarı. Bunun nedeni birkaç tane neden var. Şimdi şöyle diyelim. Ichimoku bulutu arkadaşlar. Ha, R S I'mize bakalım. R S I'mize baktık mı hatırlamıyorum ama günlükte arkadaşlar R S I'miz gayet olumlu yukarı doğru gidiyor. Saatliğimize baktığımız zaman saatler arkadaşlar bir dip çalışması yapıyormuş gibi, zaten molasını verdim diyor. Biraz bekleyelim der gibi yükselişe sonra devam ederiz der gibi duruyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası arkadaşlar elli bir. Bizim fiyatımız altmış beş, oldukça yukarıda ama olumlu arkadaşlar. Riski olması olsa bile olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hacim olarak dip bölgesindeki hacimimiz elli milyon lot. Yukarı çıkarken hacim elli beş milyon lota çıkmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim olumlu. Bizim arkadaşlar ise yani yukarı çıkma trendinin başlamasının birkaç tane nedeni var, onu söyleyelim. Bakın bir defa arkadaşlar çanak tamamlama modülüne doğru gidiyor. seksen iki lira. İkincisi hacim arkadaşlar. Bakın şurası önemli. Hacimde ciddi bir artış var. Bunun dışında arkadaşlar bir de potansiyelimiz, yani benim hoşuma giden ve Ichimoku bulutunun üzerinde kapatıyor olması. Bunlar benim için yeter de artar diyebileceğim bir durumlar. Sasa'dan sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz Miatek. Miatek'e bakalım nedir ne değildir diye. Miatek biliyorsunuz ki bedelsiz açıkladı arkadaşlar ve bedelsiz açıklayınca bugün bir ara yukarı doğru gitmiş, ondan sonra aşağı doğru ister istemez salıntı hareketine gelmiş gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar burada neler var? Şimdi hissemiz bir defa dip çalışması yapmış daha önce de. Gördüğümüz kadarıyla şu aşamada hedeflediği bölge, onu da söyleyeyim, iki yüz mü üç yüz on beş arkadaşlar. Hedeflediği bölge üç yüz on beş. Yani mevcut duruma bakarsak neredeyse yüzde iki yüz bir artış anlamına geliyor. Hatta hemen görelim arkadaşlar, neredeyse demektense şunu şöyle besleyelim. Bugünkü fiyatımızı bu dersek. Tabii seni kastetmedik biz burada. Hemen şuradan arkadaşlar, bunu değil tabii, şurada bir fiyatlamamız vardı. Evet, fiyat aralığı. Bakın arkadaşlar şöyle baktığımız zaman biraz daha yukarı atalım. Gel yavrucuğum. Evet. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir görüntü arkadaşlar kaçmış. yüzde yüz altmış dokuz nokta seksen yedi arkadaşlar bir potansiyeli var. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Neden? Çanak olursa eğer, çanağı da tamamlarsa hacimli bir şekilde üç yüz on beşli hedef arkadaşlar Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi olan üç yüz on beş liraya kadar çıkma potansiyeli var. Şimdi hisse arkadaşlar bugün oldukça iyi bir hacimle kapattı, onu söyleyelim. bir milyon iki yüz bin lot ki ortalama hacimde baktığımız zaman e, pardon e, ortalama hacim bir milyon iki yüz bin lot, bugün beş milyon üç yüz bin lot, yaklaşık dört katı bir artış gösterdi. Hacim bu şekilde devam ederse arkadaşlar hisse yukarı doğru hızlı bir şekilde tırmanır. Onu özellikle belirtmekte fayda var.
Direncimiz şu aşamada yüz yirmi dokuz, yüz kırk, desteğimiz de şu aşamada düşemediği bölgede dahil edeceğiz arkadaşlar. Şurası hemen baktığımız zaman yüz sekiz desteğimiz var. Şuradaki arkadaşlar destekleri biraz aşağı kaydedeceğiz anladığım kadarıyla. Aynen şöyle. Ee, bunlar evet. Aşağıda desteğimiz arkadaşlar. Şurada bir desteğimiz daha var. Onu da çizelim. Ee, yüz sekiz, doksan yedi, doksan bir bizim için destek. Direnç olarak da yüz yirmi dokuz, yüz kırk da direnç. Hedef bölgeyi zaten söylemiştik. üç yüz on beş olarak karşımıza çıktı diyelim. Gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bizim için kırmızı, yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? Orta noktası yüz bir nokta kırk bir. Bizim fiyatımız yüz on altı arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu arkadaşlar. Bollinger bandı şu aşamada olumlu. Hacme baktığımız zaman yükselmeden önceki ortalama hacmimiz altı yüz yirmi dokuz bin notken şu andaki hacmimiz bir milyon iki yüz bin not. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükselişten destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu ve hacim de olumlu arkadaşlar. R S I'de zaten burada herhangi bir pozitif uyumsuzluk şu saatte göremiyorum. Olan pozitif uyumsuzluk zaten varmış burada arkadaşlar ve sonucunda zaten bunu gerçekleştirmiş de duruyor. Ve Miatek'ten sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz hangisi? Bakalım GESAN arkadaşlar. GESAN da bu aralar çok aranılan hisselerden bir tanesi. Yani onu da kaydedelim biraz sonra arkadaşlar. Bakın GESAN'ın arkadaşlar ilk önce saatlik grafiğine bakalım. Ondan sonra günlük grafiğimize bakalım. Saatlik grafiğimize arkadaşlar herhangi bir pozitif uyumsuzluk şu saatte gözükmüyor. Günlük grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar günlük grafiğimize de herhangi bir pozitif sadece şu bölgede oluşmuş ve ondan sonra arkadaşlar kendini yukarıya doğru atmış ama artık zorluyor, patinaj yapıyormuş gibi bir görüntü var. Aslında bu görüntü benim en sevdiğim görüntülerden bir tanesi. Neden arkadaşlar? Hisse bir defa mavi trend çizgisinin üzerine bir yukarı bir aşağı testere piyasası sağlıklı bir yükseliştir arkadaşlar. Bizim buradaki hedefimiz kaçtı? Hedefimiz arkadaşlar eğer ki şöyle bir çanak düşünürsek yüz altmış üç nokta kırk arkadaşlar bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu da takip edilecek bir nokta diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? E, direncimiz daha önce varmış elli sekiz nokta doksan dörtmüş. Direncimiz şu aşama destek görevi yapıyor ama tabii desteği ayarlayacağız. Bunu geçelim. Direncimiz şu aşamada altmış dört nokta elli beş, desteğimiz elli dört yetmiş bir ve elli nokta altmış yedi bizim için destek. Mavi trend çizgisi arkadaşlar bizim için bir nevi destek noktası. Aklımızın bir ucunda bulunsun, önemli. Mavi trend çizgisinden güç alırsa yukarı doğru atması lazım ama tabii bunun için ne lazım? Hacim lazım arkadaşlar. Yürek lazım değil, hacim lazım bunun için. Bunları söyledikten sonra hemen başka neyimiz var elimizin altında? Şimdi dirençlere söyledik, desteklere söyledik, trendimi söyledik, düşeni kırdığını da söyledik. Şu yeşil trend çizgisini artık buradan kaldıralım arkadaşlar. Bunun çok da şu aşamada ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemediği rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası elli beş nokta kırk beş. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar?
elli sekiz nokta doksan. Yani Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Ichimoku olumsuz, Bollinger Bandı olumlu. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki ortalama hacmimiz on üç milyon lot. Fiyat aşağı düşerken hacim on iki milyon lot. Fiyat düşerken ortalama hacmin arkadaşlar düşmesi bizim için olumsuz tabii ki. Yani demek ki biraz daha, pardon dur yanlış söyledik arkadaşlar. Tepe noktasındaki on üç milyon, dipteki on iki milyonsa fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi iyi. En azından satışçıların satmak isteyenin gönlünün razı olmadığını arkadaşlar, fazla da satmak istemediği anlamına geliyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumlu arkadaşlar. Fiyat hacimde olumlu olarak karşımıza çıktı. R S I ile ilgili zaten net bir görüntümüz yoktu diye söyledik. Ve gelelim arkadaşlar Hektaş'a. Hektaş'ta durum nedir ne değildir? Şimdi Hektaş'a baktığımız zaman arkadaşlar genel görüntü. Şimdi Hektaş'ta arkadaşlar evet onayını almış gibi duruyor arkadaşlar. Ichimoku bulutundan dolayı gayet de güzel, sağlıklı bir şekilde duracakmış. Artık önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu. Onayını da almış gözüküyor arkadaşlar şu aşamada benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi direncimiz kaçmış? otuz üç nokta otuz sekiz. Bu direnci arkadaşlar bir defa güzelce burayı değerlendirmiş. Artık direncimizi, daha önceki direncimizi sildik. Destek noktası olarak da arkadaşlar yükselemediği bölgeyi destek olarak kabul ederiz. Düşemediği bölgeyi pardon. yirmi altı destek arkadaşlar, yirmi dört destek ve yirmi bir destek olarak karşımıza çıkıyor ki şu desteği de şuradan artık sileceğiz. Biraz daha yakınlaştıracağız arkadaşlar bu desteği. Evet şöyle yirmi dört nokta kırk iki bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Direncimiz otuz üç, hatta direncimizi güncellememiz gerekiyor. Çok az bir şey üzerine kapattığı için. otuz dört bizim için şu aşama direnç, otuz altı, kırk bir ve kırk dört de bizim için diğer dirençler. Mavi trend çizgisinin üzerine çıkmış, gayet de güzel arkadaşlar. Yeter ki şu Ichimoku bulutunun üzerine tutunmayı başarabilsin. Ve gelelim arkadaşlar hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı değil yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış onu da kontrol edelim. yirmi yedi nokta on dokuz arkadaşlar. Bizim fiyatımız kaç? Bizim fiyatımız otuz iki nokta otuz altı. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Zaten arkadaşlar bakın düzeltmenin sebebi yani e, borsa endeksinden ziyade bir de kendi iç dinamikleri var. Bollinger bandının dışına çok fazla gezerse ister istemez aşağı doğru bir düzeltme yapabilir. Ama teknik olarak Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger olumlu diyelim ve hacme bakalım. Dip noktasındaki hacim yirmi beş milyon mu? Hemen bak otuz bir milyon lot. Fiyat tepeye çıkarken hacim arkadaşlar otuz yedi milyon. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekler vaziyette karşımıza durdu. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacimde olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.